Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Akdeniz Elektronik Yetkilisi Salih Yıldırım. Bugün yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu e, biliyorsunuz e, Ford grubu araçlarda Scenic üç, Scenic iki buçuk ekran kullanan e, yeni e, araçlarda multimedya üzerinden video klip oynatma aktivasyonu yapmaya başladık. E, bunu nasıl yapıyoruz? Müşterimiz direkt birebir e, yanımıza geldiği zaman e, aracına uyguluyoruz. Artı bir de e, uzak illerden e, olan müşterilerimiz, bize ulaşması zor olan müşterilerimiz için kolaylık olsun diye e, teyiplerinin A P I M modüllerini söküp kargoyla bize gönderirlerse e, bu şekilde de e, güncellemelerini yapıp geri göndererek müşterilerimizin uzaktan işlerini e, bir nebze çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bunu göstereceğim size. Şu şekilde arkadaşlar e, modülümüz var. Gördüğünüz gibi kargoyla bu geliyor bize. İçinden iki tane kart çıkıyor bu modülün arkadaşlar. Alüminyum sağlam bir kargoda bozulmaz, bir ezilmez, herhangi bir zarar görmez yani dışı çok mukavemetli. Alüminyum soğutuculu. Ee, içinden iki tane kart çıkıyor. Bir tane bu şekilde kart, bir tane de şu okuyucumuzun üzerindeki olan kart arkadaşlar. Asıl bizim işlem yaptığımız kart bu okuyucunun üzerindeki kart arkadaşlar, şu kart. Bu kartımızı okuyucumuzun üzerine takıyoruz. Ondan sonra bilgisayarımıza geçerek işlemleri isterseniz hep beraber gerçekleştirelim. Evet. Okuyucumuzun U S B'sini bilgisayarımıza takıyoruz. Okuyucumuz kartımızı e, görmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi evet. Okuyucumuzu gördü arkadaşlar. Şimdi bu açılan pencereleri kapatacağız. Evet. Cihaz e, modülümüzü hafıza kartı gibi gördüğü için e, o bakımdan bu türlü pencereler geliyor. Evet, şimdi şurada bilgisayarıma girerek de bunu size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şurada e, altı adet e, hafıza kartı olarak okuyucumuzu e, bilgisayarımız görüyor. Şimdi burayla işimiz bitti. E, bilgisayarımızda e, sanal makinemizi açacağız arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Facebook, YouTube kanalıma abone olmayı, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden Akdeniz Elektronik, Salih Yıldırım, Oto Gizli Özellik, Ford Gizli Özellik olarak e, sayfalarım var. Birçok sayfam var. E, bu sayfalarımdan beni takip etmenizi e, rica ederim. Şimdi sanal makinemizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. Sanal makinemiz açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Kartımız şu anda bağlı vaziyette gördüğünüz gibi sürekli. Evet. Neredeyse açıldı, evet. Şifresini girerek işletim sistemimizi başlatıyoruz. Evet. Şuradan bağlantımızı gerçekleştirelim. Connecting diyoruz. Evet. Tamamdır. Şimdi şuradan sanal makinemizdeki gerekli işlemleri yapmaya başlıyoruz. Şimdi şurada öncelikle bir kontrol edelim. Evet. F S modül U S B sıfır ee, aşağı doğru inelim. Script klasörü. Evet. Script klasörünün içinde ee, buraya arkadaşlar bir script klasör, klasör eklenecek buraya bir tane. Ee, buradaki tarihler hep eski tarihler. Şimdi iki bin on dokuz tarihleri. Buraya e, on iki sıfır beş iki bin yirmi bir tarihli bir dosya gelecek arkadaş buraya. Arkadaşlar buraya. Ee, yani şu anda daha işlemi gerçekleştirmedik. İşlemi gerçekleştirdikten sonra olup olmadığını teyit etmek için buradan onu kontrol edeceğiz. Şimdi burayı kapatalım. Tekrar girelim. Evet. Scenic üç Tools Installer klasörünün içine giriyoruz. Buradaki kodlarımızı alıyoruz arkadaşlar.
Copy. Evet. Şimdi bu pencereyi kapatıyoruz. Evet. Ee, şimdi M M C Reader'ımızın hafıza e, Scenic üç A P I'mizin içine giriyoruz arkadaşlar. İki tane açıldı. Evet. Evet. Şimdi kodumuz yazmaya başladı arkadaşlar. Evet. Partition completed. Evet. Evet. Ee, F S U S B sıfır Script U S B Installer S H klasörünün içine gerekli kodları yazdık arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Tekrar az önceki ilk girdiğimiz yere girelim. Ee, orada bahsettiğimiz klasör gelmiş mi, eklenmiş mi onu kontrol edelim. Evet. F S klasörünün içine giriyoruz. U S B sıfıra giriyoruz. Ee, ondan sonra aşağıya doğru iniyoruz. Evet. Script klasörüne giriyoruz. Evet. Şimdi U S B installer e, klasörü, script fonksiyon klasörü gelmiş arkadaşlar. Evet, bakın şurada siz uzaktan göremiyorsunuz tabi. E, sıfır beş on iki iki bin yirmi bir e, klasörü, e, startup klasörü gelmiş arkadaşlar. Şu anda e, gerekli sanal makinemizde e, kart üzerindeki gerekli güncellemeleri yaptık arkadaşlar. E, sağlamasını kontrolünü de gerçekleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar şimdi e, sanal makinemizi kapatabiliriz. Evet, power off diyoruz. Evet, sanal makinemizi kapattık. U S B'mizi de çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, okuyucumuzdan kartımızı da çıkaracağız. Dikkatli bir şekilde. Evet. Bundan sonra bu parçaları tekrar e, kabininin, kasanın içine yerleştirerek arkadaşlar e, işlemi tamamlıyoruz ve müşterimize e, göndereceğiz.
Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun. Siz de bu şekilde aracınızın Ford Fiesta, Ford Carrier, e, Mondeo, e, Transit gibi araçlarınızın e, A P I M kartlarını, modüllerini bu şekilde söküp bana göndererek uzaktan e, video oynatma işlemini gerçekleştirerek size gönderebilirim arkadaşlar. E, bu yani e, illaki Antalya'da olmanız şart değil bu işlemi yapmak için. Ayrıca ben zaman zaman yerinde araç üzerinde işi uzmanına yaptırayım derseniz e, turlara çıkıyorum. E, İnşallah yasaklar kalkınca e, turlara çıkacağım. E, değişik e, talep gel, talebe göre yani e, birkaç tane talep oldu mu belli illerden o bölgelere e, seyahat edeceğim. Seyahatle seyyar olarak e, bu şekilde güncellemeleri, gizli özellik aktivasyonlarını e, yapacağım. Biliyorsunuz ben sadece Ford değil, Renault, e, ondan sonra Fiat, ondan sonra B M W, Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Audi bu araçlara da değişik uygulamalar yapıyorum. Hatta Honda arkadaşlar, Honda'ya da uygulamalar yapıyorum, video oynatma yapıyorum. Bu şekilde uygulamalarım var. Dediğim gibi e, beni sosyal medya kanallarımdan da takip etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş dört yüz kırk yirmi üç kırk dört. Salih Yıldırım.